Evet, plaklarının büyük satış rakamlarına ulaştığı ve Türkiye'de hemen her kesimin dikkatini çektiği bu yıllarda Mahzuni Şerif aşkla tanıştı. İtalyan asıllı genç bir kadındı. Adı Sonya'ydı. Mahzuni ona Suna dedi. Tanıştıktan bir süre sonra evlenip Ankara'da küçük bir apartman dairesine taşındılar. Bir zamanlar baba ocağından kovulup sürgüne yollanan Ozan, şimdi bu koca Ankara kentinde kendi küçük yuvasını kurmaya çalışıyordu. Üç çocukla taçlanan ümit dolu evlilik sekiz yıla yakın sürdü ve bir gün ayrılık gelip çattı. Gerçek nedenini belki de hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bu ayrılıkla Mahzuni bir kez daha karanlık dehlizlere sürüklenmiş, Suna'ya duyduğu sevgi öfkeye dönüşmüştü. Bu öfkeyi sonraki yıllarda plaklara kaydedecek ve tıpkı tıpkı bir söz orucu gibi, bir söz orucu tutar gibi Suna'dan bir daha bahsetmeyecekti. Suna, onun ilk aşkı ve en büyük hayal kırıklıklarından biri olarak kalbinde bir, yer, bir yerlerde köz olarak gelip geçti. Köz olup gitti.
Gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Bozkayadan pınar akar, ondan içen çile çeker. Azgın yarama kim bakar? Sardım sarmaz olaydım, sardım sarmaz olaydım. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Mahzuni Şerif'in hali, aramızda kara çalı. Gitti erkanı yolu, sordum sormaz olaydım, sordum sormaz olaydım. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen.